Din Dersleri YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda altıncı sınıf Arapça dersi ikinci dönem birinci yazılı sınavına hazırlık olması için örnek yazılı sınav sorusu çözeceğiz. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar sağ alt köşeden kanalımıza abone olursanız, videomuzu beğenirseniz memnun olurum. Ayrıca kanalımızda altıncı sınıf din kültürü, peygamberimizin hayatı, temel dini bilgiler, Kur'an-ı Kerim ve Arapça dersiyle ilgili örnek yazılı sınav soruları ve çözümlerini bulabilirsiniz. Şimdi hazırsanız arkadaşlar ilk soruyla başlayalım. Aşağıdaki kelimelerin Türkçe karşılığını yazınız. Mumtirun, mumtirun arkadaşlar yağmurlu demek. Müşmisun güneşli. Müslicun karlı. Dababiyyun sisli demek arkadaşlar. Sisli. Gaimun ise bulutlu demek. Mumtirun yağmurlu. Müşmisun güneşli. Müslicun karlı. Dababiyyun sisli. Gaimun ise bulutlu. İkinci soru, aşağıdaki kelimelerin Arapça karşılığını yazın. İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış. Burada arkadaşlar mevsimler var. Mevsim de el faslu demekti. El faslu mevsim. Çoğulu da el fusulda mevsimler. İlkbahar er-rabi'u. Er-rabi'u ilkbahar. Yaz da arkadaşlar as-sayfu yani faslu sayf dediğimizde yaz mevsimi oluyor. Es-sayfu. Sonbaharda el-harifu. El-harifu sonbahar. Kışta eşşitâ'u. Eşşitâ'u da kış demek arkadaşlar. Faslu şitâ'ı kış mevsimi. Faslul harifu sonbahar mevsimi. Faslu sayfı yaz mevsimi. Faslul rabi'u ilkbahar mevsimi oluyor arkadaşlar. Fasıl kelimesi getirdiğimizde mevsim demek oluyor. Şimdi diğer soruyla devam edelim. Temizlik ile ilgili karşılıkları verilen kelimelerin, terimlerin Türkçelerini yazınız. Nezafetu. Nezafet arkadaşlar temizlik demek. Temizlik. Hijyen de diyebiliriz. Nezafetül melabis yani melabis de arkadaşlar elbise demek. Bunun Türkçesi elbise temizliği. Nezafetül cisim, cisim de beden demek arkadaşlar. Yani beden temizliği.
Nezafetül beyt, beyt ev demek, yani ev temizliği olacak burası. Nezafetül bi'eti, bi'ede çevre demek. Bunu da topladığımızda çevre temizliği olacak. Nezafetü ta'am, ta'am yemek ya da işte gıda, gıda temizliği, gıda hijyeni diyebiliriz arkadaşlar. Bunu biraz daha Türkçeleştirelim. Gıda hijyeni ya da gıda temizliği ya da yiyecek, yiyecek temizliği, hijyeni diyebiliriz. Şimdi diğer soruyla devam edelim. Resimlerin altında yazan cümlelerin Türkçe karşılığını yazınız. Sağdaki resmimize bakalım. Tedhin, tedhin, sigara içmek demek tedhin. Mudirrun ise zararlıdır. Yani sigara içmek zararlıdır ya da sigara e, zararlıdır. Zaten resmi görüyorsunuz. Riyadatu, riyaza, spor. Müfit de faydalı. Yani spor yapmak faydalıdır. Yani spor faydalıdır. Bu şekilde yazacağız. Et-tedhinu mudirrun, sigara içmek zararlıdır. Er-riyazatu müfidun, müfidetün, yani spor yapmak faydalıdır. Şimdi diğer soruyla devam edelim. Cümlelerin Türkçe tercümeleri karşılarına yazınız. El-İslamu, İslam zaten İslam demek. Türkçe'ye de gelmiş İslam. Muhtemmun, önem verir. Yani önem verir, mühimdir. Nezafeti, temizlik. Nezafet, temizlik. İslam temizliğe, İslam temizliğe önem verir. Emerallahu bin nezafeti. Emera emretti. Allah, Allah emretti. Bin nezafeti temizlik. Allah temizliği emretti. En nezafetü minel iman. Nezafet temizlik dedi. Minel iman imandandır. Yani temizlik, temizlik imandandır. En nezafetü minel iman. Temizlik imandandır. Emerallahu bin nezafeti. Allah temizliği emretti. El İslamu muhtemun bin nezafeti. İslam temizliği önem verir. Bunları isterseniz durdurup not alabilirsiniz, yazabilirsiniz. Şimdi diğer soruyla devam edelim.
Resimdeki boşlukları uygun kelimelerle doldurunuz. Burada arkadaşlar bir yüz var. Yüzdeki organlarımız var. Buradaki ilk şeyimiz ayın harfiyle başlamış. Yani şöyle yazalım ben şunu. Aynun. Aynun göz. Burada sin harfiyle başlamış. Ben buradan şu kenarda yazacağım. Sinnün de diş. Sinnün diş. Burada dil var arkadaşlar. Dil de dilde lisanun, lisan Türkçe'de gelmiştir. Lisan. Türkçe'de kullanıyoruz bu lisan kelimesi. Dil. Lisanı. Burada arkadaşlar burun var. Burun da enfün. Yani şöyle şurada karalayayım ben. Enfün. Çünkü resim iyi çıkmadığı için harfler. Enfün burun. Kulak da üzünün, yani kulak da arkadaşlar üzünün de kulak. Enfün yani burun. Burada lisanın dil, sinnün diş, aynun göz. Burada bir kafa var. Kafada ra'sun, kafa arkadaşlar diyebilirsiniz. Yüzü, yüzü de şey yapmak için veçün de yüz demek. Bunlar da bilin, belki öğretmeniniz sorarsa. Ra'sun, ra'sun kafa, baş. Veçhün de veçhün yüz. Şimdi devam edelim arkadaşlar diğer soruyla. Aşağıdaki saatlere altındaki Arapça saate göre akrep ve yelkovan çiziniz. Akrep küçük olan da arkadaşlar, saatin içinde akrep varsa bu küçük olan akrep saati gösterir. Yelkovan da böyle uzun olan, bu da dakikayı gösterir. Şimdi es-saatü saat, el-hamisetü hamisetü beş ve nısf, nısf otuz demek genelde, yarım demek. Yani beş buçuk diyeceğiz arkadaşlar. Saat beş buçuk diyeceğiz. Şuradan beşi üzerine akrebi getirelim. Bir de yelkovanımız da otuza gelsin. Beş buçuk bu şekilde.
Saat beş otuz. Saatü saat demek, es-salisetü üç. Yani saat üç tür diyeceğiz. üçün üzerine Arapça bu şekilde akrebi, yelkovanımızda bu şekilde uzun olanı da on ikiye getireceğiz. Bu şekilde arkadaşlar yine sayıları gösterelim. Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sınavlarınızda başarılar dilerim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.